Biz şimdi çıktık. Baran.
I look so naked, man, my face.
<laughs> Yeah. You do as well. On the camera you do.
Yılmaz.
4'ü geçiyordu, uyandık. Şimdi saat 6.
Yılmaz.
Dayımların evinin oraya geldik. Dayımlar da orada. Yılmaz dayım orada. Özge'nin ailesi. Bu araba.
Ver vereyim baba.
İki araba burada yani. Bizimkiyle 3 araba. Hepimiz şimdi gidiyoruz. Kemal Döne. Onlar şu an trendeler. Paris'e geçiyorlar. Bizim de trenimiz birazdan.
Yılmaz.
Yani şimdilik böyle. Her şey arabada böyle.
İç. Yılmaz.
Bayağı derinin yeri de sağlam. Derinin her şeyi de hazır. Arabada. <laughs> Çok heyecanlıyız.
Hatta.
Belki de. Dover'e geldik şimdi. Buradan trene bineceğiz. Bir saat.
Dover değil kızım. Folkestone. Folkestone.
Folkestone. Pardon. Folkestone. Derin de uyandı. Keşke biraz daha uyusaydı.
Uyandın mı?
Nasıl uyandı?
Babam konuşunca camı indirdi ya.
Mecbur indireceksin kızım, ne yapayım?
Uyandı. Çoşunu. Duduşunu yerim. Şimdi burada bir saat falan oyalanacağız. Ondan sonra trene bineceğiz. Sonra
Büyük popo çekmiyor.
Fransa. Fransa. Ne oldu aşkım? Passport control. And we are going in. Nasıl hissediyorsun Baran Bey?
Süper.
Süper. Derin, sen nasıl hissediyorsun aşkım? Derin.
Tabii ki süper.
<laughs> Burası Fransa. Passport kontrol.
Abi geçerken de sarmanın arkasında gidiyor.
Şurası. Bakın Fransa'ya şu an. Fransa. Fransa. Pasaporttan geçeceğiz şimdi.
Bu tarafı kapattım, bu tarafı kapat. Peki
Thank you.
şuraya koyarsın, oraya girmez hiç. Özleyeceksiniz anne.
Gidiyoruz.
Hayır.
İniyoruz şu an.
He. Ona göre.
Şu an trene gidiyoruz. Bak bunlar tren.
Sen hep yanımda.
Şunlar şu.
Diyorlar çok
Bunlar tren. Buraya bineceğiz şimdi. Sıralar. Böyle bineceğiz.
Tam biraz oğlum verecek, biraz oğlum.
İki katlı değil mi baba bunlar?
Hayır.
Hı?
Bunlar normalde iki katlı da biz tek kata bineceğiz.
Tek kat.
Yüksekti ya bizimki.
İniyoruz. Gittik. Bye bye London.
Aa, her bir carriage'de 3 tane var herhalde araba.
Bindik.
Nice in your video.
You already are nice.
11:04.
Derin aç.
Derinin kahvaltısını yaptık, veriyoruz. Oyalamak için
Sen ne çizdin oraya?
bunu çıkardım. 29:04:11.
Sen ne çizdin oraya? Yine daldı.
Ama az kaldı değil mi? Bitirdi neredeyse.
Yeah, bir kaşık falan.
Biz de hala buradayız. Bey herhalde 10 dakikaya gelir diye düşünüyorum.
Aa.
Aferin. Fransa'ya gelmiş bulunmaktayız.
Nerede kurban olsun paşayı. Akaymaya gidiyoruz.
Şimdi Akay burada çünkü Kemal'ler erken geldi.
Derin.
2-3 saat önce buraya geldiler.
Derin. Derin.
Birazdan onlarla görüşeceğiz. Siz ne yapıyorsunuz? Snapchat yapıyorlar. Şöyle trenden çıkarken çekemedim. Unuttum açıkçası çekmeyi.
Fransa değilmiş ha.
Şimdi
Pek fena değil.
kardeşimin arabası burada. Geldik.
Yatıyor mu?
Kemalci.
Belçika'dayız ve Dilan yine saçımı yapıyor. Çünkü yoksa saçım çok mahvolur yani yolda. O yüzden ördürtüyorum böyle. Hem kolay olur.
Tuvalete gidiyor musunuz?
Gideceğiz.
<laughs> Ona kalsın. Buraya. Kemal oğlumun sıcak suyu var mı? Dedim oğlumun sıcak suyu var mı? Kaynatayım mı? Ha, tamam. Bugün kahve yapabiliriz.
Evet, kahve yapalım, içelim kahve.
Param istemiyor.
Tamam ikinize yapın.
I think you can play everything now.
Bundan sonra bir tane daha koy, ben içerim.
I'm not, because he gets bored. Every time he gets bored, I give him something else.
Kemal'im istiyor mu kahve?
I've got plenty to keep it going.
Hatice Kemal'ın sıcak suyu var. Öbürler.
Baba manyak soldasın ha. Ses çıkıyor.
Kıs kıs kıs.
Rally gibi sürüyorum.
K K K.
Ralliler gibi sürüyorum oğlum. Rally gibi böyle.
Well done. K K K. Kıs kıs kıs. W W W. Hmm. Kwa kwa kwa.
Dede. Dede. Dedem ne yapıyor? Dede sen ne yapıyorsun dede?
Kendi kendine bir oyun yaptık şimdi. Şeyleri kutuların içine koyuyor. Kelimeleri, kelime diyorum, harfleri.
Özdemir Brothers'lar diyor. Özdemir Brothers.
Ne yapalım, her şeyi buluyorum yani ilgisini çekmek için. Yoksa kucak istiyor. Ben de arabadan çıkarmak istemiyorum. Biz de kahve yaptık. Hazır kahvemiz. Yolculuk kahvesiz asla çekilmez değil mi Baran?
Evet.
Öf, keyif bizim keyfimiz oldu.
Vallahi. Ay, çok sıcak.
Hayat size güzel anasını satayım. Ben sürüm siz için.
Tamam gel sen otur. Ben sürerim seni.
Yani hayat sana da güzel olabilir istiyorsan.
Yani
Benim oğlumdan mı iyi sürüyor?
sen de relax yapabilirsin baba. Hiç öyle şeyler deme.
Yani.
Kötü bir şey olmaz.
<laughs> Baran Mizgin o hareketine çok kızacağım.
Ben Mizgin'i çok özledim ya.
Özledin mi? Aa, Mizgin, seni çok özledik. Bak mesajlaşıyor seninle. Annesi. Son birkaç gündür derin bana anne diyor. Annesi.
Bana mami diyor, bana anne diyor.
Mami. <laughs> Mami diyor. Anne. Anne.
Tamam, kara kaçıyor.
Yalnız anneme de anne diyor, bana da anne diyor. Anlamadım yani. İşte aynı bu şekilde. Şimdi başka bir şey bulmam gerekiyor.
Saat 11'de Salzburg'da 2 saat dinlensek 12'de
Aa, derin düştü.
birazcık yaşarız ki biraz daha yatarız. Daha çok süper olur var ya.
Aa, derin düştü. Aa, hoppala.
Trafik var. Çünkü kaza oldu şimdi. 2 tane ambulans gitti.
Hoppala.
Hem yağmur yağıyor. Tüm gündür yağmur yağıyor. Yağıyor. Derin, say purple. Derin, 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 derin.
Oh oh oh.
Derin bir bak, derin bir bak.
Mamiye bak, mamiye bak.
Derin, say purple.
Mami purple.
Derin, say purple. Well done.
Purple. Aa, şımardı, şımardı, şımardı.
Derin, say yellow. Derin, say yellow. Well done.
Yellow.
Derin, say purple. Tabii ki en sevdiğim renkleri ilk önce öğretiyorum. Ne kadar zor olsa da.
Minimum 8 mil trafik var.
Oo, demek çok ileride olmuş.
Yani bak bu 2 mildir. 2 mil. 4 mil, 6 mil, 7 mil. Kardeş bilginize sunuyorum ya. Diyorum yani niye oldu demiyorum. Tabii ki kazadır, olmuş olabilir.
Stresli dakikalar devam ediyor. Gökteyim, bir garip seherdeyim. Aşık mıyım ben neyim?
Darren, you're too loud.
Ses aç.
Darren.
Seherdeyim. Aşık mıyım ben neyim? Sarhoş olamıyorum.
Aynı kadeh, aynı
Kadeh ay.
Aynı mey bir
ben. Bir tad alamıyorum.
Bu nasıl şey?
Annem ne yapıyor diyor.
Sarhoş olamıyorum.
sarhoş olamıyorum. Aynı kadeh, aynı mey, bir tad alamıyorum.
Kadeh aynı mey. Alamıyorum.
Al.
Nasıl şey? Sarhoş olamıyorum.
Domatesi bakar
Dıdıdıdım, hoş olamıyorum. Dınınınım, sarhoş olamıyorum. O neydi derin? O neydi?
Derin üzümleri yedi, kudurdu.
Evet.
Hiç ayrılamam Snapchat zannediyor. <laughs> Derin. <laughs> It's not Snapchat. Araba. Araba. Arabada değil, araba.
Biraz hava alsın dedim.
Yani araba şu tarafa doğru bakıyor.
Wow.